Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. O en son attığımız diğer videoyu da hemen atıyorum. Ve videoya başlıyorum. Çünkü hoşuma gitti böyle bir şey yapmak. Balon. Balons TD TD 6. İkinci bölüm. Şu an üçüncü bölüm oldu. İşte Subnautica çekeceğim. Subnautica bayağı izlendi dayı. Kanalım büyüttü var ya. Subnautica diye tanınıyor olabilirim şu an var ya her türlü. Arkada Roblox oyunu arıyorum ben de yarım saattir. Bir tane oyun önerin de oynayalım bari. Neyse hadi başlayalım. Bunu oynadım. Bunu ortada bitirdim. Burada falan çok fazla var. Bu oyun kolay değil. Şimdi ben ilk başta oynadığım oyunu oynamak istemiyorum. O yüzden şuraya gelelim. Orta. Okey. Orta da kolay ki değil. Sana yükseltmeye basalım. Seni basalım. Sen kalıcı bilmem ne bir şeyler oldu. Şöyle basalım. Ben şey yapıyorum. Balons TD vardı. Bildiğimiz şey böyle mobilde oyunu. Mobilde var. PC'de de vardır da hiç PC'ye bakmadım. Böyle hikayeliydi işte. Oradan o karakteri açmak için yenmen falan gerekiyordu bir şeyleri. Bunu oynarken aklıma hep o geliyor. Ben bütün karakterleri zaten o oyundan biliyorum. Ha tamam, o geri gelecek zaten. Tamam. Bu arada iyi ki de bunu açmışım. Burada gelişmiş görüş vardı. Bilmiyordum öyle bir şey olduğunu. Yes. 800 az. 5000 olması lazım. Su altı şu anlık kalmıyor. Burası zaten hiç suylu bir yer değil burası. Ha, birilerine meydan okuyabiliyoruz. 20 level olunca ama. De bu nasıl bir şey gidip geliyor. Bu ne lan? Okçu maymun falan oha. Vur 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 vur. Çok hızlı gidiyorlar. Arkadaşlar şurada biraz yavaşlatalım.
Yapışkan. Daha yok yapış olsun arada. Çok değişik bir şey diyor. Lütfen zehiri ortada demem. O yüzden ortadan da basacağım. Çünkü zehir burada sıkıntı olur. Ve zehri tam olarak nerede bilmiyorum. Şu 20 level olduk ve seni kullandım. Deneyebilir miyiz? Sen hiç level kasamadın lan. Sen git biraz level kas. Sen biraz level kas diyor. Zehir olsaydı şu ana kadar. İşte de. Ya da hadi gebertin şunu. Yes, güzel, hızlı hızlı. Oğlum bu maç çok uzun sürüyor zaten, bir maçı dakika. Zaten bir maçına bir video. Bayağı 10 numara içerik biliyor musun? Bir maç atıyorum, bir video çekiyorum. Oh. Yemedi yanında yat dayı. Bundan iki tane koyacağım. Çünkü alttakini de açmak istiyorum. Vallahi onda onluk içerik. Bu da oturduğun yerden oynuyor böyle. Hiç şey yapmana gerek kalmıyor bu oyunda var ya. Oh. 1800. Tamam. Ucuz ya. Zehir üstteymiş. Zehirlemek işimize yarar. Bir de bas sniper'dayı şöyle. Çok tatlı paralar kazanacağız yakında ama. Şundan kadar çok güzel. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. Bu büyücüler benim çok hoşuma gidiyor ya. İşte bu oyundaki karakterlerden biri olabilirsin deseler. Hangisi olurum? Büyücü olurdum. Büyücü ya da ninja olurdum. Bak bu üçünden birini seçerim. Tamam.
Tak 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 tak. Şu üç formu da çakıyor zaten ortaya. Üç atıştan şunu çakalım. Tamam. Tam bir hasar makinesi yapayım mı? Tam bir hasar makinesi yapacağım şimdi. Hızlı atışlar bas. Dörtse senden bas. Şu an bayağı hasar verir bu. Hasar makinesi oldu. Yani deli gibi bir şey oldu. Oo. Yoğun açar güzel. Bundan çak. Oh. Dayı şimdiden mi? Şimdiden biraz şey olmadı mı ya? Gittik dedim biliyor musun bir an? Aa, şimdi nane yedik. Dedim bir an böyle bir korktum. İkisi de çok iyi yalnız. O yüzden şunu basacağım. Bunun diğerini de basmam lazım. Çünkü iki formu da cidden güzel. Ben yine yani dikenli olanı bastım değil mi? Sat. Biraz çıldırıyorum. Basın şunu. Fırtına modu değil mi de o? Ben niye bu kadar karıştırıyorum ya? Dayı bu ara skin çok karışık, çok güzel bir şey olur. Şimdi senden.
Ben form basmayacağım. Sadece biriktireceğim. Ben Tare'de level kasmasını istiyorum. Ama ben bunu nasıl level kastıracağım? Süperman niye bu kadar çok alan kaplıyor ya? Gel TB basamaz. 8000 nedir ya? Lazer basarı. Oh. Bir tane daha alabilir miyiz şöyle? Karaya sıkıştırsak şöyle. Yıllar geldi geçti bu yollarda. Şöyle yapalım ya. Bas şunu. Biraz şöyle masa çıkalım. Abi çok hızlı seviye atlıyoruz. Sen. Şöyle senden alalım. Silah taretlerini koyar. Senin olayı zaten taret aga. Sayı çokluğu, hasar çokluğu. Şaşırtma. Senden de alacağız. Senden bir tane daha alacağız şöyle. Bunun birazdan menzili olacağı için. Bu da şaşırtma değil, başka bir şey basacağız. Şundan bas. Lazerle. Mesela da şaşırtması var. Lazer daha iyi. Bas aga lazere. Ha, sen açıldın mı sonunda? Oh. Bas aga kasırgayı. Daha hızlı yükleme bas. Ve yine galibiyet.
Çok fazla galiba da bu video biraz daha uzun sürsün. İki tane maç atacağım. 20 level olduk artık, sosyal bir şeyde başla. Hadi gibi de oturum açalım. Neyse. Hızlı karşılaşma. Tamam, orta hızlı bir. 4 kişi mi? Sessiz sokak. 58 level. Bir tık korktum. Bir de arkadaşlarla girebiliyoruz. Duello şeklinde mi yoksa herkes mi geçmeye çalışıyor? Askerlerimiz de ortak ki dayı. Oha, bunlar ne? Bu askerlerle bu arada bir şey yapılmaz ha. Hepsi su dayı. Burada suyun sesi yok.
Are you kidding me? Nothing. I am Quincy, son of Quincy. I am Quincy, son of Quincy. What next?
Hadi biraz para.
Yes?
Allah vereceğim ben şunu. Ver dayı para. Al. Ona verdik, sana vermek olmaz. Biraz da P1'e verelim. Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
All right.
Şarjım var.
De para da kasılmıyor ki.
Rules are made to be broken.
Adam bir şey battı ama. Battı. Bir şey battı. Daha biraz adamlar basmaya başladı.
What's up? Come on.
Burada belirli. Aferin.
Oh yeah.
700 para, 700 para. O zengin lan P4.
Level up. I am Quincy, son of
Enough fuel and air, everything burns.
Şöyle basalım ya. Kafa çıkartamıyorlar şuradan ya.
Sweet.
Gel.
Come on.
Şöyle şunlardan koyabilseydik var ya.
Yes.
800'e biriktireceğim. 1600 aslında amacım. Evet, 1600'e biriktireceğim.
Oh yeah.
Adam para babası.
Sweet.
Adam 1000 lira verdi. Su açıldı son sonunda. Bir 1600 para gelse var ya. Çok güzel olacak ama.
Just give me a target.
<laughs> Direkt ileri geri ileri geri. Uçtur onu, devreye kaldır. Takip adamı. Güzel. Balon bize iyi para kazandırır. O yüzden balonu güçlendirmemiz lazım. Al 100 sana. Talep et dayı. Şimdi 1700 biriktiriyoruz. Sen ayrı trende, ben ayrı karda. Şimdi balon balon kalmayacak dayı. Adam madam bırakmam. Hepsini madam edeceğim şimdi. Şimdi para istiyor. Al. Bastım sana paramın hepsini. Şimdi de talep ederim. Bana para ver, bana para ver. Şundan alacağım. Daha uzun menzil basalım. Dikenli oklar. Ama ikili ikiz tabancalar da daha güzel. 500'e biriktirmem lazım. Her sonu çok iyi de para gelmiyor ki ya. Az geliyor. Şu anda roket sağ olsun hallediyorum. Şey sayesinde para kazanabiliyoruz. Fetih puan. Seviyede atladık, hemen bastık şu an. Neyse beleşe seviye atlıyoruz. Fetih puan. Şimdi sen basalım. Evet, artık su altında. Şimdi ne oldu? Neyse bizimkiler en azından yardım ediyoruz ya.
Suya batarken destek veriyoruz biz. Biz de böyle bir delikanlıyız yani. Kendimizden çok adamlarımızı düşünürüz. Pıtık bu. İyi iyi para. Beleş. Güzel para. Biraz para verin bana. Para talep ediyorum. Bir de ben ne zaman sınırsız şeye basabileceğim ya? 25 level olduk. İyi para. Ver parayı al parayı. Ya siz ne biriktiriyorsunuz böyle ya? Güzel. Düşündüğümden hızlı aldık. Galibiyet. Ben neymişim? Player 2 idim. Maymun yıldızı. Baş dedektif. Ama ana sayfaya gidelim. Neyse ben de bu kadar. Hadi şunları da toplayalım. Güzel, iyi para. 1000 liramız oldu. Kahramanlarımızdan açamıyoruz. Ama sizi seçebiliriz. Siz ateş bozuk atarcı bir bozuk kullanır. Ağır patlama. Şok edici mermi, güdümlü bir mermi fırlatarak ekran en büyük balonu sersemletir. Kız %10 daha seni seçtim.
Doesn't get hotter than this.
Seni seçtim Pikachu. İşte 5000 falan benim. Bu ne işe yarıyor? Para mı kazandırıyor? Her turda 100 dolar çalar. Çalar. 100 dolar yerine 150 dolar oluşturur. En yakın ben bu hasar şey değil. Okey. Ne alacağımı bilmiyorum ama en yakında bu var. Yani alamayacağım max en yakın şey bu. Bu oyun çok sardı, o yüzden direkt aga yeni bölümü çekeceğim. Hadi bye bye.